Herkese merhabalar arkadaşlar. Online Kafa Topu iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Online Kafa Topu videosu gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Oyun videolarımız artık diğer kanala yüklenecektir. Yani o kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri o kanalda da açarsanız sevinirim. O kanalın linkini açıklamalar kısmına ve kartlar kısmına koyacağım arkadaşlar. Kesinlikle gidip abone olun arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone olup orada da bildirimleri açın. İstediğiniz bir oyun videosu varsa oradaki kanalımızın son videosuna yorum olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bayramınız da mübarek olsun. Bunu da kutlamadan e, videoya başlamayayım dedim. Biliyorsunuz maçın oyununu ücretli yapmışlar. Tamamen ücretlendirilmiş maçın oyununu. Ücretli bir şekilde yapmışlar. Yani bir maçın oyununu oynamak iki T L. Ne gerek var? Kırmızı kart yeriz. iki T L'miz boşuna gider. Yani kırmızı kartı kaldırmışlarsa mantıklı. iki T L yani değer mi? Değer. Ama kaldırmamışlardır diye düşünüyorum. Evet, bir ücretsiz çarkımızı çevirelim. Kafa topu birdeki ücretsiz çarkının aynısı. Bir farkı yok. yedi bin beş yüz altın verdi. Yani yedi bin beş yüz altın çok fazla değil. Aslında Masomo gerçekten de son zamanlarda cimrilik yapıyor. Bayrama özel güzel bir etkinlik getirdiğini düşünüyorum diyeceğim de hiçbir etkinlik göremiyorum. Bayramın birinci günündeyiz. Yani henüz bir şey göremedim yani. <laughs> Henüz bir şey yok yani ortada. Ama büyük ihtimal e, Masomo bayrama özel hediyeler verecektir diye düşünüyorum. Evet, şimdi buradan beş elmasımızı alıyoruz. beş elmasımızı aldık. on altı bin sekiz elmasımız var. Hemen bir takım seçelim diyeceğim de takımımız birinci sırada. Ne gerek var bir takım seçmeye? Şu, bu takıma gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa bakalım sıralama. Oo, dolmuş. Gelemiyorsunuz arkadaşlar, kusura bakmayın. Takımda bin elmas. Eğer bu takımda bizim takipçilerimiz varsa bin elmas artı üç yüz zümrüt kazanacak. Sadece az da olsa bir taraftar kasması gerekiyor. Takımda her zaman birinciliğimizi koruyoruz. on bin elma, on bin taraftarı ben kastım tek başıma. İkinci sırada diğer kardeşimiz bin beş yüz taraftar kasmış. Yani ben olmasam takım birinci olamaz. Benim bulunduğum her takım her zaman birinci oluyor. İki defa sadece takım olarak ikinci sırada olduk. Onun dışında hep birincilik bizdeydi. Ve artık hep bizde olacak. Evet, şimdi bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Benim her videoda söylemem gerekmiyor. Yani sizler benim katıldığım takımlara gelip katılırsanız elmas artı zümrüt kazanırsınız. Yani yapmanız gereken çok basit, az da olsa bir taraftar kasmanız. Yani oyunu bir iki el oynamanız. Başka bir şey de gerektirmiyor. Bugün ne yapacağız? on altı bin elmasımız var. Bugün ne açacağız? Bugün efsanevi karakter paketi açacağız. Efsanevi karakter paketinden Hüküm Lord'u çıkıyor. Onun dışında bir tane mega paket açacağız.
Bir tane de efsanevi karakter paketi açacağız. Hemen efsanevi karakter paketimizi açıyoruz. on iki tane kart veriyor. Hemen on iki tane kartımızı alalım. Hüküm Lord'unu bu arada dördüncü seviye yapma şansını verdi bize. seksen altı tane varmış. Bu arada yeni karakterler var arkadaşlar. Birçoğunuz büyük ihtimal biliyordur. Bilmeyen arkadaşlar vardır. Yeni yeni karakterler geldi arkadaşlar. sekiz yüz elmas vereceğiz. Bir tane mega paketimizi açacağız arkadaşlar. Bakalım mega paketten bize ne gelecek? Hemen mega paketimizi açıyoruz. Evet, mega paketten güzel bir yetenek görmüyorum şu an. Abi D P halen var mı ya? Ya ben son levelim. Daha bunun üstü yok. Yani yüz level gelecek mi? Tabii ki de yüz levelin gelme ihtimali var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yüz leveli de görebiliriz. Haberiniz olsun. Yıkım Lord'u üçüncü seviye, dördüncü seviyeymiş. Alamet ikinci seviyeymiş. Yani kötü. üç yüz tane istiyor. Bu ne abi ya? üç yüz tane kart mı olur? Bak çok e, saçma ama e, ruh avcısı Hüküm Lord'undan daha düşük olmasına rağmen, alametten Yıkım Lord'undan daha düşük olmasına rağmen üç yüz tane kart istiyor. Yani ilk leveli için üç yüz tane kart. Çok fazla istemiyor mu? Bence çok fazla istiyor. Bir tane de efsanevi paket açalım arkadaşlar. Bu video özel. Hemen. Arkadaşlar kesinlikle oyun kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu videoda hatırlatalım tekrardan. Arkadaşlar oyun kanalımız artık Hüseyin Ç, yani diğer kanalımız, onu da kartlar kısmında gösterdim. Ona da kesinlikle abone olun arkadaşlar. Yani abone olmayan arkadaşlarımız varmış. Onlar da abone olurlarsa sevinirim. Şu an on dört bin dokuz yüz otuz sekiz elmasımız kaldı. dört bin sekiz yüz otuz üç zümrütümüz var. beş yüz elli altı bin altınımız var. Altını arttıralım. Şöyle şuradan beş yüz yirmi elmasa beş yüz bin altın alalım. Yani çok fazla gitmiyor. Yani elmas kolay toplaması. Çok kolay. Aşırı kolay. Şu an bir milyon elli altı bin altınımız var. on dört bin dört yüz on sekiz elmasımız var. iki milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin taraftarımız var arkadaşlar. Şu an gayet iyi, mükemmel. Günlük ödüllerde bir tane mega paket aç demiş. Mega paketimizi açtık. Ee, dokuz maç yap, on tane süper güç kullan, bir tane efsanevi paket de buradan elde et diyor. Artı yirmi beş para elde et diyor. Çok güzel. Günlük ödüllerde neler var arkadaşlar? Haziran ayının günlük ödülleri çok güzel arkadaşlar. Nasıl çok güzel? Arkadaşlar son, son, e, raddelere, yani son şeylere bakacak olursak iki tane efsanevi karakter paketi veriyor. Büyük ihtimal bunu açan arkadaşlarımız olmuştur. Ben bir gün geride kaldım günlük hediyelerde. En sonda mega paket veriyorlar arkadaşlar. Bunu da iki katı düşünsenize. Şunu iki katı düşünün. dört tane efsanevi karakter paketi açıyorsunuz.
Gayet iyi, gayet mükemmel. Şimdi şurada seçili süper güçlerimizi seçelim. Bir maç yapalım arkadaşlar sizlerle beraber. Hemen bir maçımızı yapalım. Bir ee... Evet, Hüküm Lord'uyla bir maç yapalım arkadaşlar. Karşımıza bu karakterin ismini bilmiyorum. Karşımıza herhangi bir karakter geldi. Yani çok iyi bir karakter olmadığı için bu karakterin ismini bilmiyorum. Büyük ihtimal yeneriz diye düşünüyorum. Bakalım yenebilecek miyiz? Hops. Tamam. Çok iyi. Mükemmel. Adam kötü oynamıyor. İyi oynuyor. Elindeki karaktere göre gayet iyi oynuyor. Şu an gol atamadım ben bu adama. O ilk golümüzü attık. Güzel, mükemmel. Kesinlikle ana kanalımız değil de oyun kanalımıza abone olun arkadaşlar. Oyun kanalımıza abone olmayan kardeşlerimiz varmış. Arkadaşlar o kanalda abone olun. O kanalda büyütelim. En kısa sürede o kanalda bin aboneye ulaştıralım. Eğer bin aboneye ulaştırırsak büyük ihtimal çekilişler olur. Yani çekilişler yaparız. Güzel çekilişlerimiz olur. Çekilişlerin olmasını istiyorsanız kesinlikle iki kanala da destek çıkın arkadaşlar. İki kanalın da sahibi biziz. Ee, istediğiniz bir içerik varsa bu kanalda da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kanala artık oyun videosu gelmeyecek. Yani bu kanala farklı içerikler üretmeyi düşünüyorum. Yani oyun dışında farklı içerikler çekmeyi düşünüyorum. Burada son kez ee, bir oyun videosu çekeyim dedim. Oyun kanalımızı tekrardan tanıtayım dedim. İnşallah çoğu kardeşimiz bu videodan sonra gidip o kanala da abone olurlar. Kartlar kısmında ve açıklamalar kısmında var arkadaşlar. Açıklama kısmında ve kartlar kısmında kanalı bulabilirsiniz. Hatta kanalın ismini de söyleyeyim. Hüseyin Ç arkadaşlar. Hüseyin yazıyorsunuz, Ç yazıyorsunuz. O kanal çıkıyor zaten. Direkt ilk kanal olarak bizim kanalımız çıkıyor. Bayağı iyi. Evet, güzel. Yendik. Ya yendiğim kişiler böyle hani çok şanslısın diyor. Bir saat bekletiyorlar. Abi daha bu saatten sonra alma ihtimalin sence yüzde kaç? Yani beş katın. beş katın lan. beş katın. beş katın. Hadi bakalım. yirmi saniyesi kaldı. Ben daha hiçbir şekilde uğraşmayacağım. Çünkü bakıyorum da adam yani hiç çıkmaya niyeti yok yani. Bakıyorum hiç çıkmaya niyeti yok. Ben de artık gol atmaktan yoruldum. Yani artık gol atmak istemiyorum. O yüzden e, bekleyeceğiz. Adamın e, ya çıkmasını bekleyeceğiz ya da böyle mal mal hareketler yapmasını bekleyeceğiz. Evet, yendik. üç katı farkla adamı yendik arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan bir e, günlük ödüllerden tamamladığım bir şey olması lazım. Büyük ihtimal tamamlamışımdır diye düşünüyorum. bin yedi yüz elli taraftar verdi. Çok iyi, mükemmel. Şöyle şuradan top sepetimizi de açıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde top sepetimizi de açalım. bin iki yüz elli elmas, e, elmas diyorum. bin iki yüz elli altın. Keşke elmas olsa. bin iki yüz elli altın çıktı arkadaşlar. Günlük ödüllerden hemen e, şunu alalım diyeceğim de dört tane yapmışız. altı tane daha süper güç kullanmamız gerekiyormuş.
sekiz maç daha kazanmamız gerekiyor. Bir tane de video izleyip beş zümrütü almamız gerekiyor. Ayrıca buradan bir efsane paket ve artı yirmi beş elmas, elmas diyorum, para, elmas diye diye artık dilimde tüy kalmadı. Bayağı elmasımız var zaten. on dört bin dört yüz kırk beş elmasımız var. on altı bin elmasımız vardı videoya ilk başladığımızda. Yani bu elmasa yine sahip olabiliriz. Çünkü elmas toplamak çok kolay arkadaşlar. Oyunda gerçekten de çok kolay. Hilesiz bir şekilde bile ne bu kadar elmasa sahip olabilirsiniz. Çok kolay, çok rahat bir şekilde bu elmasa sahip olabilirsiniz. Buraya kadar izleyenlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun kanalımıza da kesinlikle de abone olun arkadaşlar. O kanalda bin aboneyi, e, geçirelim. O kanalda da para kazanmayı açalım. Ondan sonra bir çekilişimiz olur. Büyük ihtimal devasa bir çekiliş olur. Haberiniz olsun, kesinlikle de gidip o kanala abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.